Otomobil meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzda yine sizlerle birlikteyiz. on dokuz Haziran'a geldik ve gördüğünüz gibi Bursa Otopazarı. Bu hafta okulların tatil olmasından dolayı pazar o kadar kalabalık değil ama fiyatlar ne durumda genel olarak bir gezelim, size bahsedelim arkadaşlar. iki bin altı model Albea yüz on bin. Değişensiz Doğan değil mi? Doğan var, seksen yedi model, benle yaşıt, elli bir bin. iki yüz kırk bin. Evet arkadaşlar, pazarda doksan sekiz model Şahinler, doksan dört model Şahinler altmış yetmiş bin lira civarında, gerçekten oldukça yüksek yine fiyatlar. iki yüz bin liraya olan araçlar, o fiyata kadar olanlar daha hızlı satılıyor. Belli yani. Evet arkadaşlar, kısaca son durumu otopazarı ile ilgili özetlemek gerekirse fiyatlar oldukça yüksek. doksan üç, doksan beş, doksan altı model Şahin, Doğan, Tipo o tarz arabalar bile arkadaşlar doksan sekiz, yani seksen bin lira civarında, doksan dokuz, iki bin modeller yüz, yüz on, yüz yirmi, Opel Astra vardı arkadaşlar iki bin bir model yüz yetmiş bin liraya satılmış. iki bin bir model Vectra vardı, yüz elli bin lira istiyordu. Yani, e, durum bu şekilde. Piyasa gerçekten, e, yüksek. Satılan arabalar da gördük. E, pazar okulların tatil olmasından dolayı o kadar, e, kalabalık anlamda değil biliyorsunuz. Uzun zamandır otopazarına gitmiyorum. Sadece kısa bir öz bir şekilde bir durumu görmek istedim. E, alıcı kitle var ki Kurban Bayramı'na kadar bir iki hafta sonu daha olacak. Bu seviyenin biraz daha hareketlilik, e, satış olarak bir hareketlilik olacağını düşünüyorum. E, fiyat olarak da bir hareketlilik olur mu? Zaten olacağı gibi her dakika oluyor arkadaşlar. E, son gelişme, hani son durum bu şekilde. Siz de en azından piyasayı kısa ve öz bir şekilde çok detaylandırmadan size sunmak istedim. Diyerekten kanalımıza abone olmayı, yorum ve beğeni atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.